Demirkıran Prefabrik. Demirkıran Prefabrik'te şok kampanya. Artık beton yığınına son. Yeni nesil, yeni buluş prefabrik evler. Yaylanıza, köyünüze, kasabanıza, ilçenize, Türkiye'nin her yerine yuvanızı kuruyoruz. Konteynerden prefabriğe anahtar teslim. Hemen arayın. sıfır iki yüz on iki yedi yüz on on iki kırk altı w w w nokta demirkıran prefabrik nokta com nokta t r. Demirkıran Prefabrik evleri ne mevsimlik ne senelik, ömür boyu prefabrik. Fabrika adres Akören Köyü, Akören Caddesi numara altmış altı, Silivri İstanbul.
Sizin böyle eviniz olsun.
Demirkıran Prefabrik.